Çocuklarımla gezmek için elektrikli bisiklet kiralayacağım. Bu yer belediyeye ait. Hem kapalı bisiklet park yeri hem de bisiklet kiralama yeri olarak kullanılıyor. Bu bisikletin altı saatlik kiralama ücreti sekiz euro. Her bisiklette böyle numara var ve ekstradan böyle bir Q R kodu var. Bu Q R kodunu taratarak istediğiniz bisikleti kiralayabiliyorsun. Ben de online olarak kiraladım. Bana böyle bir Q R kodu ve pin verdi. Kaydı oluşturdum. Kapı ve gerekli malzemelerin bulunduğu dolap otomatikman açıldı. Bisikletin anahtarı, aküsü ve şarj aleti. Aküyü şu şekilde yerleştiriyoruz. Bisikletin kilidini de açalım. Şimdi sürme zamanı. Eğlenceli mi çocuklar?
Evet.
İki dakika bisikleti park edip marketten bir şeyler alacağız. Malzemeler de tamam. Solumda nehir, sağımda da göl var. Gençler nasıl gidiyor? Şimdi biraz parka geldik. Çocuklar oynamak istiyormuş. Şehir merkezine geldik. Bu göl de şehrin en büyük ikinci gölü. Çocuklar dondurma istiyor. Dondurma almaya gideceğiz. Oo, bir sürü çeşit var. İkisine toplamda altı seksen ödedim. Bizim şehrin tiyatrosu. Tiyatronun yanında biraz mola verdik. Şimdi bisikleti geri yerine bırakacağız. Açıkçası belediyemizin vermiş olduğu bu hizmeti gerçekten de çok seviyorum. Bence fiyatlar gayet uygun. Peki siz bu kiralama sistemini ve fiyatını nasıl buldunuz?